When I was just a baby, Mama told me son. Depresiftir, aklına geliyor mu böyle çok büyük yazarlar, çok büyük sinemacılar?
Yalnızlığa mutsuzluk olarak mı bakıyoruz o zaman?
Kendisiyle baş başa kalmayı yalnızlık olarak nitelemiyor.
Sarı köpek. Şezlonguna yaslan. Koltukta olur. İzle işte olanı biteni. Rüzgarın sesi mi var lan? Bana böyle geliyor. Rüzgarın kendi sesi var mı acaba? Azıcık daha kayabiliyorum ben.
Sütçü de giriyor.
Sütçü de giriyor değil mi acaba?
Giriyor tabii ya.
Hadi ya. Hey süt. Çok sütçü ya. Sütçü park mı etti buraya? Ne yaptı? Gitmiyor amına koyayım.
Birisi süt alıyor.
Hear a train coming, it's rolling round the bend. I ain't seen the sunshine since. I don't know when I'm stuck in Folsom Prison. Time keeps dragging on. But those people keeps going to San Antonio. When I was just a baby, Mama told me, son, always be a good boy, don't ever play with guns, but I shot a man in Reno just to watch him die. They're probably drinking coffees and smoking big cigars. Well, I know I had it coming. I know I can't be free. But those people keeps moving. That's what tortures me. Canın sıkılıyor mu sürekli burada olmaktan? Gerçi ben dağın başında yaşıyorum amına koyayım. Benim sorduğum soruya bak.
Yani şöyle ki iş yeri olduğu için müşteri beklemek sıkabiliyor yani. Müşterinin gelmeyeceğini bilsen kafan rahat. Ama müşteri geleceği için daha derli toplu oturmak zorundasın. Ne bileyim gibi gibi yani.
Tabii.
Ve biraz da öyle işlere dikkat ediyorum. Yayılmamaya çalışıyorum. Bula bula. Yayılacaksan biraz karavana kaçıyorum. Karavanda biraz.
Tabii buraları sürekli derli toplu tutmaya çalışıyorsun.
Evet. Bazen işte birileri geliyor, ateş yakıyoruz falan. Bir de benim sıkılmak gibi huyum yok ya.
O güzel bir şey.
Ya ben pandemide 70 gün ormanda tek başıma yaşadım lan.
<laughs>
<laughs> Hiç umurumda değildi hiçbir şey, biliyor musun? 10-15 tane köpek vardı. Onlarla bütün günüm geçiyordu. Odun toplamaya gidiyorduk, şu bu. Yürüyordum böyle fareli köyün kavallısı gibi arkamda 10 tane köpek geliyor. <laughs> Öyle sıkılma huyum yok.
O sürekli mutlu olmalıyım, eğlenmeliyim düşüncesi insanda stres yaratıyor.
Bence de. İnsan öyle mutlu olamaz yani. Mutlu olmaya çalıştıkça mutlu olunmaz yani.
Evet. Evet, o kesin.
Sen ne zaman mutlu olacaksın peki?
Belki de ben mutlu olmak için doğmamışım.
Seni nasıl mutlu edeceğiz? Ben de şimdi ben kirayı ödesin mutlu olacağım. <laughs> Ödemiyoruz ama nasıl mutlu olacağız? Ben hiç öyle kendimi mutlu hissetmedim mesela. Gerçekten.
Mutsuz da hissetmedim galiba.
Ya tabii canım öyle şeylerim yok. Uçlarda yaşamıyorum o duyguları yani. Kendimi mutlu hissedecek kadar. Mutlu hisseden insanın tavrını da bilmiyorum mesela. Böyle ne yapıyor? Deli gibi geziyor mu ortada yani? Mutlusun okey tamam. Mutluluğunu da mutsuzluğunu da başkalarının eline veriyor.
İşte çok kötü bir şey.
Bak mutluluğunu da başkasının eline veriyor. Okey tamam onu biri mutlu ediyor ve oradan besleniyor ama sen o mutluluğu ona verirsen, o ipi ona verirsen o seni mutsuz da edebilir yani. Bunu merkezde çözmek lazım.
Evet.
Merkezde o mutluluk dediğimiz şeyi merkezde çözmek lazım.
Benim elimden bir şey gelmiyor.
Değiştirebileceğin şeyleri zaten değiştirebiliyor.
Yani.
Değiştiremeyeceklerini de değiştiremiyorsan,
Bundan mutsuz olmak ne kadar mantıklı.
değiştirebileceğin şeyleri değiştirmeye üşeniyorsan, mücadele vermiyorsan sen mutsuzluğu hak ediyorsun yani.
Arabada var aslında da.
Aha sarı köpek geldi. Oğlum diğerlerini getirme bak. Taktı peşine iki tane onları. Geç kaldım push diye mi?
Kendisiyle baş başa kalabilmeyi yalnızlık olarak varsayan kişiler gerçek mutluluğu hiçbir zaman bulamaz gibi bir şey söylüyor sanırım. Tarkovski'ydi galiba.
Yalnızlığa mutsuzluk olarak mı bakıyoruz ona?
Kendisiyle baş başa kalmayı yalnızlık olarak nitelemiyor.
Yani yalnızlık olarak nitelenebilir ama yalnızlığı demek ki kötü bir şey olarak düşünmüş.
Belki evet. Aslında öyle. Evet.
Bu da çok yalnızdı da iki tane arkadaşı öldü bunun da. Ha, kafada yine kene var amına koyayım.
Evet.
Öyle. Öyle. Onun için bıttığına çak gözle. Ben sarı köpek. Ben sarı köpek. Ben sarı köpek. Sen bir sarı köpeksin. Sen bir sarı köpeksin. Bir de insanlar diyorlar. Ne güzel hayvanlar var. Böyle şunu kafadan alsak çok mutlu olacaksın biliyor musun? Acıdı mı? Acıdı mı? Acıdı mı? Alamadım. Alamadım. Alamadım, alamadım, alamadım.
Yanıyor, yakıyoruz mu diyeceğim, yakmıyoruz herhalde.
Yok canım.
Yanıyor gibi değil.
Zaten bir süre sonra ateşi falan çıkar. Çok fazla kendine oldu mu?
Hadi ya.
O kötü bir şey yani.
Bu yemeğe geldi şu an biliyor musun? Ama bugün ben kahvaltıyı erken yaptım.
Hmm.
Haliyle akşam yemeğini de erken yedim. Saatini biliyorum normalde de. Koltuklara çıkarmamaya çalışıyorum ya. Kene var ya.
Evet öyle evet.
Onu ezberlettim. Bir sabah kahvaltısına geliyor, bir akşam yemeğine. Bu akşam yemek yiyemedi. Şeyde veriyorlar gerçi de. Yine de alıştı benim tavuk pilava. Yanık manık demiyor, yiyor yani. Kuş sesleri nasıl? Çok iyi değil mi?
Benim orada çok daha fazla.
Tabii ya.
Çok fazla. Tilki sesleri. Kimi zaman domuz sesleri. Bütün yaz buradasın.
Evet.
Ekim'de Kasım'a kadar.
Vallahi. Kalırsan da ekime. <laughs> Kalmazsan Kasım'a kadar. Buradayım ya işte, ne yapayım?
Motosiklet senin olması lazım.
Olması lazım. Tabletimi satmam lazım. Satılık tablet var diye bağıracağım.
Belki fiyatı bir tık düşürebilirsin. Tamam.
Sabah 600 mil rahat gidiyorum. Gözümü açamıyorum yoksa. Aptal gibi oluyorum. 600'lük kafeini vücuda verince <laughs> diyor ki uyandık herhalde. Bir de erken kalkıyorum. Yapacak bir şey yok. Kahveye sarıyorum yani. 5.30'da ayaktayım. Sabah gözümü açtım, ilk iş müzik. Ondan sonra bir karavanı toparla. Hadi bir dışarı çık, saat 6 oluyor zaten. Biraz temizlik. Hadi şurayı sileyim, burayı sileyim. Saat 6.30 gibi kahve hazır oluyor. Direkt kahveyi demliyorum bu ara. Kettle'ın tuşuna basıyorum. Buraya gelir gelmez ilk iş kettle'ın tuşuna basıyorum. Suyumu da akşamdan koyuyorum oraya. <laughs> Sabah sadece kettle'ın tuşuna basmak kalsın. Hareket etmediğimde daha böyle down oluyorum. Daha çok düşüyorum. Hareket ettiğimde yükseliyorum.
Böyle saat ben de 10'a kadar falan uyuduğum zamanlar o günüm çok kötü geçiyor.
Akşam.
O biraz eğer aynı yerdeysen biraz yaratıcılığına bağlı. Neler daha enteresan yapabilirsin.
Erbane'yle takılıyordum geçen sene. Dambada, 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 dambada. Bu sene vurmalı ve yumuşak ses olarak bunu buldum. Böyle çok bir şey bilmene de gerek yok.
Evet.
O güzel bir şey. Her bütün şeyleri güzel tonlar yani. Bak, sesi güzel.
Şimdi buna sardım. Bunu öğrenmesi de zor. Niye zor? Aslında kolay bir enstrüman ama öğreticisi yok.
Vardır ama yabancı kanallarda vardır.
Aynen, yabancı kanallar da var. Zaten paternleri hep oradan öğreniyorum. Türkçe öğreten bir iki kişi var. Onlar da bekliyorum YouTube'a video atsın. <laughs> Sesi rahatlatıyor böyle. Rahatlatıyor derken rahatlatmıyor tabii de. Böyle yormuyor yani sesi. Bazı enstrümanların sesi, keman sesini hiç sevmem mesela. Özel bir gıcık değilim ama çok gıy gıy geliyor bana. Bunu kim satıyor ya?
Bak karşıda vardır. Biz bir harita kesmiştik. Bizim arazi. Belki.
Allah Allah.
Hı?
Allah Allah.
Belki kuru vardır orada. Odunun Kumluca'da falan oduncular var. Odunlar satıyor da yani gerek var mı?
Bence gerek yok yani. Keyif yapıyor. Ben o oduna para verirsem o ateşte keyif yapamam.
Yani evet.
<laughs> Oğlum sen mamaya geldin de. Çiğ tavuk versen bir şey olur mu ya?
Bilmiyorum.
Hiç hayvan beslemedim amına koyayım.
Bağırsak.
Hep yoldaki hayvanları besledim de.
Bağırsakta bir şey olur mu acaba? Sema'yı arayayım mı? Sen kardeşim veteriner.
Aa, arası var.
<laughs>
Tavuk göğüs var çiğ ama. Çocuk yemeğe geldi, yemek veremedik.
Çiğ tavuk.
Aynen çiğ tavuk.
Ali abicim çok kısa bir şey soracağım. Köpeğe çiğ tavuk versen bir şey olur mu? Dumana değil de başka bir köpek için. Verilmez mi? Neden? İşte o iç florada enfeksiyon olabilir. Bakteri çok yoğun çiğ tavukla diyor.
Hadi ya.
Ya olabilir, olmayabilir ama diyor olma ihtimali var diyor.
Steak bir şey verelim o zaman biz.
<laughs>
Çünkü o karşı taraf da gitti. Bu lavuk bir şey yemeyecek mi bütün gün? Şahsen ben aç yattığımda sinirli oluyorum. Belki o da sinirli olabilir yani. Ama koyayım, köpek dediğin çiğ tavuk zarar verir mi ya? Bunlar ne biçim köpekler? Bunların soyu kurt değil mi oğlum? Avlayıp yiyorlar ya.
İşte onların bir kısmı enfeksiyon ölüyor, ölmeyenler devam ediyor ve işte onlar evrim işte. Yani enfeksiyona daha dayanıklı olanlar devam ediyorlar ve enfeksiyon kapmıyorlar artık. Büyük ihtimalle sokak köpeklerinde kapma ihtimali yok gibi aslında bence.
Aynen.
Çünkü bağışıklık var.
Orada bir adam var. Adamın içi patlar. Beyni başı patlar. Ben inanmam. Kendinden geçer. Yeter yeter. Yalnız mı kaldın? Bir tek sen mi varsın? Yalnız mı kaldın?
Yalnızlık.
Bir ilgi delisiydim ben. Şarkım biter.
Tuz atıyordum az daha amına koyayım.
My baby put my eyes over my life, all my don't know what you feel missing a girl. And you are with me, oh girl. You can see that clearly.
Sarı köpek. Sarı köpek. Bak başkası kapar yemeğini ama. Kaçıyor musun bro?
Aynen, ben gideyim usta.
Görüşürüz dostum.
Teşekkür ederim kardeşim.
Daha sık uğramaya çalış. Vakti geldiğinde eşlik edebileceğim sana.
Görüşürüz. Sen de gel Karaöz'e.
<laughs> Vallahi gelmek isterim.
Karaöz'e gel bir gün.
Şu an dükkandan çıkamıyorum tek olduğum için ama gelirim bir gün.
<laughs> Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz, hoşça kal. Sarı köpek!
Sarı köpek. Yoksun da. Herkes nasibini yer. Sarı küçük köpek. Demek ki başkasının nasibiymiş. Belki alışmam lazım yalnızlığa. Dükkanı biraz büyük yapmışız. Böyle bir şey işte. Ayaklarını uzat. Şezlonguna yaslan. Koltukta olur. Evinin bir köşesi de olur. İzle işte olanı biteni. Duvarlarda bak. Ha ben şanslıyım demeyeceğim gerçi, tercih. Tercihlerimi duvardan ziyade böyle dağ bayıra bakmaya yönelttim. Hindi sesi lan o. Hindi sesi geldi kulağıma. Ne kadar mimiksiz canlılar hindilerde ya. Rüzgarın sesi mi var lan? Bana böyle geliyor. Yaprak hışırtılarından bahsetmiyorum. Rüzgarın kendi sesi var mı acaba? Yoksa rüzgar bir şeye çarpınca mı ses çıkarıyor? Bu ne kodumun arabalarının sesi var ama. O kesin.
Peki rüzgarın sesi var mı? Hızlı bir rüzgarın sesi olur mu acaba? Hızlının olursa yavaşın da olur. Sadece bizim kulağımız duymaz. Ama hızlı bir rüzgarın galiba sesi yok ya. Havada neye çarpabilir? Bu ağaçlar, dağlar falan filan geç. Dümdüz bomboş bir yol olsa. Akıp gitse ya şöyle. Boşlukta rüzgar çok hızlı esse. Sesi olur mu acaba? Sonuçta hızlı bir hava durağan bir havaya çarpacak. Değil mi yani? Rüzgar esince bütün hava esmiyor amına koyayım. Bazı hava duruyor. <laughs> Evet, bazı havalar duruyor ve rüzgar o havayı itikliyor ya da içinden geçiyor. O kısmını bilmiyorum. Sanki başka kısmını biliyormuşum gibi. Acaba o hızlı hava yavaş havaya çarpınca ses çıkarıyor mu? İlla ki bir sesi vardır da. Belki duymuyoruzdur. Belki de yoktur yani ses. Bilmiyorum. Belki o kadar birbirine entegredir ki ses çıkarmıyordur yani. Hızlıyla yavaş hava. Birbirine o kadar uyum sağlıyordur ki belki de ses çıkarmıyordur. Yalnızlık nedir? Yalnızlık budur işte amına koyayım. <laughs> Yalnızlık böyle bir şey işte. Yalnızlığı ben yalnızlık olarak düşünmüyorum aslında. Kafamla ben olarak düşünüyorum. <laughs> Hayata hep komik tarafından bakıyorum. Daha eğlenceli amına koyayım. Ciddiyetten nefret ediyorum. Acıktım lan ben. Köpeğe hazırladığım tavuğu kendim mi yesem acaba? Bugün erken yedim ya. Dengem kaydı. Telefonda ne var acaba? İkametgahımı kucağına aldırabilir miyim? Tabii ki yavrum. Kaşe mühür ben basarım. Iktan bir gülücük.
Şu kadını da beğeniyorum ya. Gerçi herhalde beğenmediğim kadın yok. <laughs> Ben seküler bir ailede büyüdüm. 10 yaşımda kendi isteğimle tesettüre girmeye karar verdiğimde ailem karşı çıktı, direndim. Zorla başımı açtılar, direndim. Neymiş efendim, erkekmişim. Komik mi lan göt? Telefonda bok yok. Arabayı da nasıl icat ettiniz amına koyayım? Hiç mi işiniz yoktu ya? Bir de 100 yıl öncesi yani. Vaktin mi var? Ek biç bir şeyler yap. Ekemezsen aç kalacağım bir dönem yani. Araba mı icat ettin orada? Henry Ford. Sen var ya. Yavşağın önde gidenisin Henry Ford. Dünyaya kayan bant sistemini o getirdi. Tabii Taylorizm etkileriyle. Taylor'dan öğrendi kayan bandı. İşçilerini araba karşılığı kendine borçlu hale getirdi. O zamanlar arabaları siyah boyayıp geçiyorlardı. Renk yoktu. Neyse siktir et. Manita yazdı. Papağana demişler ki gitmek mi zor kalmak mı? Papağan da demiş ki gitmek mi zor kalmak mı? Amına kodumun çocukları, ben internete bu yüzden mi para veriyorum, bu salak şakalarınız yüzünden? Yalnızlık. Şeyde çok yalnız hissetmiştim bir kere, Sis Dağı'nda. Sis Dağı neredeydi la? Trabzon'da mıydı? Giresun'da mıydı? Sis Dağı'nın şıkır şıkır. Neden çok yalnız hissetmiştim? Çünkü diye bir ses geliyordu. Dedim lan bu ses nereden geliyor? Bakayım. Diye bir ses. Kafayı bir kaldırdım, kuşun kanat sesi. Büyük bir kuş. Kanat sesi şöyle geliyor bak. Aman ne koyayım dedim. Kuşun kanat sesi lan bu. Orada çok yalnız hissetmiştim mesela. Çadırımı da tepeye bir yere koymuştum. Ne yapayım o zaman? Biraz yürüyüş mü yapayım? İşte yürüyesim yok. Güzel ya böyle kuşların. Aa, sigaram yok. Sigara almaya gideceğim mecbur. Cik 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 cik. Cik cik.
Ana, Ece'nin doğum günüydü bugün. Kaçta parti? Geleceğim dedim, söz verdim. Şu milletin de et yerken bu kadar şölenmiş gibi göstermesi de tuhaf ya. Yemek yiyorsunuz işte amına koyayım. Bence yemek şovluk bir şey değil ya. Yemezsen sike sike öleceksin açlıktan yani. Ay. O zaman ben partiye hazırlanayım. Parti, parti, partizane. Partiye hazırlanmak lazım. Parti. Şu hırkamı giyeyim. Hı-hı. Hazırım. Let's go.
Aynen, o zaman burada sen orada olmuyor yani.
Ya mangalın başındaki adam aslında.